Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde e, mikro denetleyici I D E kurulumunu gerçekleştireceğiz. E, Arduino I D E kurulumu ve e, klon kart içinde C H üç yüz kırk e, sürücüsünü yüklememiz gerekecek. Hemen nereden indirildiğine bakalım. Arduino I D E için e, Arduino'nun resmi web sitesine girebilirsiniz. Şu şekilde. Daha sonra Downloads kısmı, yani software kısmından şurada Downloads kısmında e, Windows kullanıcı, macOS ve Linux kullanıcıları için ayrı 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 linkler verilmiş. Windows kullanıcı için yapacağız. E, Windows'a tıklıyoruz. E, burada Support the Arduino I D E, bir bağış gibi düşünebilirsiniz. Arduino I D E için bir bağış e, yapmak istiyor musunuz? E, yapmak istiyorsanız contribute, katkı sağla ve indir e, ya da just download, yani sadece indir diyerek indirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. E, diğer yandan arkadaşlar sürücüyü yüklemek için ise e, şu web sitesinden indirebilirsiniz. Yine Windows için Windows C H üç yüz kırk Driver tıklıyoruz ve e, şu an indirilmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yani ben de kurulu olduğu için e, bazı adımlarda takılabilir ya da tam kurulum olmayabilir daha önce kurduğum için. E, ama sırasıyla adımları uygularsanız bir sizin bilgisayarınızda da bir sorun olmayacaktır. Ee, önce Arduino I D E'yi kuruyoruz. Evet, şu an yüklenmesini bekliyoruz. Şu şekil. Aç dedik ve şuradan I D E exe'yi çift tıklayıp e, kurulumuna başlayabilirsiniz ya da dosyaya çıkart yap da diyebilirsiniz. Şekil beklememiz gerekecek.
Evet arkadaşlar. Evet, kurulum aşamasına geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, şunları geçiyoruz arkadaşlar. Updates are available for some of your libraries. Kütüphaneler için, bazı kütüphaneler için güncellemeler uygun diye. Yani güncelleme istiyor musunuz? E, later sonra diyebilirsiniz. Install manually, e, manuel olarak yükle diyebilirsiniz ya da otomatik olarak install ol diyebilirsiniz. Biz şimdilik later diyoruz. E, evet, bu şekilde arkadaşlar. E, yalnız burada yazacağımız kodlar e, klon kartta çalışmayacaktır. E, çalışması için, e, yani derleme yapılabilmesi için, daha doğrusu derlemeden sonra e, klon kartta çalışabilmesi için C H üç yüz kırk sürücüsünü kurmamız gerekiyor. Bunun için de şu şekil C H üç yüz kırk sürücüsünü yüklüyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Install diyoruz. Ve the drive is successfully pre-installed in advance. E, sürücünün başarılı bir şekilde yüklendiğini e, gösteren bir uyarı aldık. Ve bu kadar arkadaşlar. E, Arduino I D E'yi kullanmaya başlayabilirsiniz. Bugünkü dersimiz e, bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.